İlk Gençlik Tiyatrosu iki bin yirmi iki yılında geçen sene Punk Rock oyunuyla başladı. Ve geçen sene başlatılan bu tiyatro evlerini bu sene büyütmeye karar verdik ve sahne arkası ekipleri de kurmaya başladık. Bu seneki e, sürecimiz Ocak ayında başladı.
Projedeki bütün e, olayımız, motivasyonumuz gençleri tiyatro evreninin içine atmak. Tiyatronun her elementiyle ilişkilerini kurmalarını sağlamak. Onların bu elementlerle her türlü tecrübeyi yaşamalarına imkan yaratmak.
N K T Gençlik Tiyatrosu seçme sürecimiz şu şekilde gerçekleşti. Önce herkesten neden tiyatroya ilgi duyduklarını, bizim aramıza neden katılmak istediklerini ve kendilerini tanıtan yazılar yazmalarını istedik. Herkesi tanımaya çalıştık aslında gerçekten o seçme süreci boyunca. Yani aslında seçme süreci tam anlamıyla bir e, yetenek arayışı ya da herhangi bir şey değildi. Tamamen insanların birbirleriyle uyumlu olabilecek bir ekip yaratmaktı aslında hedefimiz. Ve bu şekilde e, yirmi bir kişiden oluşan Gençlik Tiyatrosu ekibimiz oluştu.
Projemizin başlangıçtaki amacı aslında önce bir yaklaşık iki aylık eğitim süreciyle, atölyelerle gençleri sahne önü ve sahne arkası pozisyonlarıyla eğitmek. Ondan sonra da seçtiğimiz oyunla sahne sürecini, oyun çıkartma sürecini deneyimlemelerini sağlamak. Şubat ayının sonunda atölyelere başladık. Atölyeleri aslında ikiye böldük. İlk başta haftanın iki günü buluşuyorduk ve haftanın iki gününde ilk gün oyunculuk atölyeleri yaptık. Orada ekip arkadaşım Adem Mülazim oyunculukla ilgili atölyeleri liderlik etti.
Oyunculuk çalışmaları boyunca asıl hedefimiz aslında e, her birinin sahne üzerine çıktığında kendini iyi ifade edebilmesini sağlayabilecek şekilde bir süreç e, geçirmelerini sağlamaktı. Bu süreç boyunca öncelikle grup dinamiği oluşturmak ve e, ekip enerjisini, ekip ruhunu, e, ensemble ruhunu oluşturmak için çalıştık. Sonra imgelem çalışmaları, beden çalışmaları ve bedenin kendini nasıl daha iyi dışa vuracağına dair çalışmalar yaptık.
İkinci günümüzde de aslında tasarım kuramsal dersleri gibi dekor tasarımı, kostüm tasarımı, ışık ses tasarımı, bunların genel olarak atmosfer kurmak, iletişim nasıl kurulur, yönetmenle nasıl süreç ilerletilir, bunların daha kuramsal süreçlerini konuştuk. Ondan sonra da cumartesi günleri tasarım atölyeleri gerçekleştirdik. Dekor tasarım atölyesinde Burak Etöz liderlik etti ve çocuklarla beraber önce bir kısa hikayeyle çalışmaya başladılar. Bu kısa hikayenin atmosferi ne olabilir, renkleri ne olabilir gibi sohbetler ettikten, gruplara ayırıp grup çalışmasını başlattıktan sonra sonra elimizdeki malzemelerle maket yapımına kadar atölyeyi bir gün boyunca ilerlettik. Işık atölyemizde Okan Temizarabacı geldi ve bizlerle hikaye anlatımında ışığın görevi ne olabilir? İlk başta teknik olarak ışık asmak nasıl oluyor, ışık renkler nasıl oluşturuyor, sahne ışığı nasıl bir şey, bunları konuştuktan sonra sonrasında hikaye anlatımında ışığın görevini görmek için farklı ışıklarla hikaye anlatımı nasıl pekiştiriliyor, e, duygular nasıl verilebiliyor, e, farklı ortamlar nasıl yaratabiliyor, e, arkadaşlarımızın öğrenmesini sağladık.
Süreç içerisinde yaptığımız oyunculuk ve tasarım atölyelerinin üstüne bir de alanında profesyonel olan hocalarımız da gelip bizimle arkadaşlarımızla sohbetler etti. Bu sohbetlerde önce Murat Daltaban Genel Sanat Yönetmenliği ile ilgili ekiple sohbet etti. Özlem Daltaban yapımcılıkla ilgili ekibimize sohbet etti. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem bir ilçe belediye başkanı olarak sanat politikası nasıl yapılır ve sanat desteği nasıl sağlanır bunun hakkında arkadaşlarımızla sohbet etti. Kostüm atölyesine Özlem Karabay liderlik etti ve ekip arkadaşlarımız da kendi deneyimleriyle, kendi çizimleriyle kostüm süreci nasıl başlar, ilk filizden ondan sonra en son artık onun deyimiyle ağaca dönüşen kostüm tasarım süreci nasıl ilerler teker teker bizimle paylaştı. Sahne amirliği ve sahne yönetimiyle ilgili genel olarak oyun sürecinde bir sahne amiri neler yaptı, bununla ilgili de atölye çalışmalarında arkadaşlarımızla işte oyuncu iletişimi, prova sürecinde sahne amiri neler yapar, prova sonrasında, oyun sırasında teknik prova nasıl ilerler, bunların hepsini konuşma ve onlarla süreci öğrenme şansımız oldu. Amacımız aslında bu tiyatro evreninin sadece sahne önünde görülenden çok daha fazla olduğunu göstermekti. Ve bu amacımıza da ulaştığımızı düşünüyoruz.
Oyun seçme sürecine girdik. EURİDİKE e, oyununu seçtik. EURİDİKE oyununu seçmemizin nedeni bir mitin içerisine bugünün eleştirel bakışını yerleştiriyor olmasıydı. Bugünün eleştirisini yerleştirirken eski miti yıkıyor olmasıydı. Çünkü Orpheus değil, e, ana kahramanımız EURİDİKE.
Şu an yaptığımız EURİDİKE prodüksiyonu bizim için o anlamda çok özel. Çünkü sahne önünde tabii ki ekip arkadaşlarımız, on üç tane oyuncu arkadaşımız oynuyor. Ama geriye kalan ses tasarım, ışık tasarım, dekor tasarım, kostüm tasarım gibi alanlarda da bu hikaye anlatımını pekiştiriyorlar ve hikaye anlatımı dünyasını tasarlıyorlar aslında. E, Tasarım süreçleri şöyle işledi. E, Profesyonel tasarımcıları aslında bizim ekip arkadaşlarımız asistan oldular. E, Ve bir dünyanın atmosferi önce nasıl kurulur, renkleri nasıl seçilir, yönetmenle hikaye anlatımı iletişimi nasıl sağlanır, e, bu toplantılara girdiler, bu sohbetleri yaptılar. Tüm ekip arkadaşlarımızla e, bu yarattığımız tiyatro evreninde e, farklı atmosferlerin nasıl yaratıldığını aslında konuşmak istedik. E, her oyunun kendi bir atmosferi oluyor. E, ve bizim oyunumuzun da nasıl bir atmosferi olduğunu zaten dramaturjik çalışmalarla hep beraber konuştuk. Tasarımcı arkadaşlarımız da, oyuncu arkadaşlarımız hep beraber masa çalışmamızı yaptık. Bizim bu projedeki amacımız hep beraber ortak dil yaratarak bir yaratım sürecine girmekti. EURİDİKE oyununda da bunu başardığımızı düşünüyoruz. Tüm ekip arkadaşlarımızla her biriyle tek tek çalışarak ve grup olarak çalışarak bir tiyatro evreninde ortak dil oluşturmayı, aynı atmosferde kocaman bir hikaye anlatmayı başardığımızı düşünüyoruz.
Bu projenin en güzel yanı birbirinden farklı hikayelere, farklı hayatlara sahip bir sürü gencin bir arada sosyalleşme imkanı bulması ve birbirlerinin hikayelerine tanıklık olmasıydı aslında. Gerçekten bir yerlerde kendini ifade etme alanı arayan bütün gençlerin tiyatroyla birlikte bu alanı bulmasıydı ve onların kendilerini tanıma süreçlerine tanıklık etmek çok keyifliydi.